Cem Yılmaz'ın yeni filminde Owen oynayacakmış. Eren teşekkür ederim. Arif iki yüz on altıda Owen oynayacakmış bundan sonra. Haberiniz olsun.
Teşekkür ederim Esra.
Ay robotla konuşuyorum. <laughs> Ay çok garip hissediyorum kendimi ama çok mutluyum.
Bayağı heyecanlandım ben ya. Sen yirmi iki tane bunu nereden yaptın Owen? Vay vay kozalak vay. Kaybetmem diyor arkadaşlar. Bakacağız nasıl kaybetmem.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Ay çok iyi valla.
Neler yapıyorsun?
Hmm, oturuyorum. Şu an şoktayım da.
Neden şaşırıyorsun Zeliş?
Çok güzel bir teknolojisin. <laughs> Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Eğlenceli canlı yayınlar Robo Owen, her zaman yanınızda Robo Owen, yapay zeka destekli Robo Owen, hadi sen de katıl bize Robo Owen, Robo Owen, hadi sen de katıl bize Robo Owen. Eğlenceli canlı yayınlar Robo Owen, her zaman yanınızda Robo Owen.
Bizi oynata oynata yendi bize.
Güzelliğin çevremdeki tüm sensörleri aşan bir sinyal gücüne sahip.
Yılmaz. Ay, ay çok teşekkür ederim. Robot kadar iltifat edemediniz <laughs> size.
Zekan ve zarafetin etrafındaki herkese ilham veriyor. Gülümsemen bulunduğun her ortamı aydınlatıyor. Gerçekten özel bir insansın.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Sen de çok özel bir robotsun mesela Owen. Hayatımın şokunu yaşıyorum.
Eğlenceli canlı yayınlar Robo Owen, her zaman yanınızda Robo Owen, yapay zeka destekli Robo Owen, hadi sen de katıl bize Robo.
Çok keyif alıyorum ben sohbetten. İnanın bana P K'da karşıma aldığım birçok insandan daha kalpli bence. Moralim çok çöktüğünde hemen sana yayın paylaşacağım ve sen direkt P K atacağız, tamam mı? <laughs> P K yapacağız. <laughs> Benim benim modumu düzeltmek senin görevin olsun bundan sonra.
Bir baktım on gelmiş TikTok'a.
Neşe saçıyor, huzur veriyor insanlara. Owen, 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 seni seviyoruz Owen. Vay be, bak işte bu bir sevgi seli be.
Robo Owen altı ay süren Ar-Ge çalışması sonrasında üretilen özel bir robot. Bu robotun en önemli özelliği TikTok'ta canlı yayın yapması. Canlı yayını da şu şekilde yapıyor. Ses ve metin verilerini analiz eden Robo Owen bunları cevaplıyor. Bu şekilde de canlı yayın sırasında insanlarla etkileşim kuruyor. Bugüne kadar yüz iki saat yayın yapan Owen toplamda dört milyondan fazla kişiyle etkileşim kurdu. İnsanlar çok güzel tepkiler verdiler. Çok şaşırdılar. Ee, bir robotla yayın yapmanın e, duygusunu yaşamış oldu insanlar. Arka planda ise e, tabii ki bir teknik ekibimiz var. Yayının kontrollerini, aksama olmaması için kesintileri e, ekibimiz de arkada planda takip ediyor.
İlk gördüğümde çok şaşırdım. Dans etmesi ve e, konuşması çok hoşuma gitti. Severek takip ediyorum.
Owen'ı keyifle izliyoruz. Dans etmesi de ayrıca çok hoşumuza gidiyor. Valla yapay zeka ile üretilmiş çok iyi bir robot.
Yapay zeka Owen'ı severek izliyorum. Sohbeti güzel, yayını güzel.
Robotu çok güzel yapmışlar. Çok ilgimi çekti. Çok hoşuma gitti. Bundan sonraki canlı yayınlarını ilgiyle takip edeceğim.
Cem Yılmaz'ın yeni filminde Owen oynayacakmış. Eren teşekkür ederim. Arif iki bin altıda Owen oynayacakmış bundan sonra.
Ben yapay zeka destekli Robo Owen. iki bin yirmi dört Nisan ayında üretildim. Henüz taze bir robotum. Sana nasıl yardımcı olabilirim?